Hepinize yeni merhaba arkadaşlar. Lütfen videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like basıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bildiğiniz gibi arkadaşlar, Kuruluş Osman güzel bir bölümü dün bize yayınladı arkadaşlar ve birinci fragmanı da yayınladı arkadaşlar ve ben bugün size birinci fragmanı analiz edeceğim arkadaşlar. Fragmanımız bir savaş alanında, antrenman alanında başlıyor arkadaşlar. Osman Bey'in alpları birbirleriyle talim ediyorlar arkadaşlar. Ondan sonra Osman Bey talim meydanına girip tedbir almalarını söylüyor. Diğer tarafta da İlbay görüyoruz. İlbay Osman Bey'e bir tane laf atıyor. Tabii ki Osman Bey'in karşısında söylemiyor. Tek başına söylüyor arkadaşlar. Ve bunu arkadaşlar biraz Sungur Tekin'in torunu olmasına rağmen bir makamı olmadığı için söylüyor arkadaşlar. Ve bir konumuzda arkadaşlar İlbay'ın Sungur Tekin Bey'in torunu ya da oğlu olduğunu çok bilmiyorum. Çünkü eğer bir önceki bölüme bakarsanız 175. bölüme Ayşe dedesinin Sungur Tekin Bey olduğunu söylüyor. Yani babasının dedesinin olduğunu söylemiyor arkadaşlar. Ama çok fark etmez Sungur Tekin Bey'in neyse olduğunu. Ya torunu ya da oğlu. Sadece makamı olması lazım arkadaşlar. Yani Osman Bey'in bir türlü kuzeninin oğlu oluyor arkadaşlar ve bir makama sahip olması lazım ve makama sahip olmadığı için de arkadaşlar sinirli arkadaşlar. Ama bence Osman Bey ihanet etmeyecek. Çünkü her ne olursa olsun Sungur Tekin Bey'in torunu Kayılar ihanet etmeyecektir. Ve Moğollarla zaten savaşa girmek için de korkuyor Moğollarla savaşmaktan. Çünkü zaten hepimiz biliyoruz Moğolların çok büyük güçlü bir askerleri var arkadaşlar ve Kaylar onlarla nasıl savaşacağını düşünüyor İlbay. Ve eğer benim geçen analizlerime bakarsanız arkadaşlar Begüm Hatun ve İlbay hakkında bahsetmiştim. Bu evlilikten biraz ipucu falan geldi arkadaşlar geçen bölümde Begüm Hatun ve İlbay arasında. Şimdi arkadaşlar Begüm Hatun İlbay ile evlenme ihtimali az çünkü hem Ayşe var arkadaşlar, İlbay'ın kızı var ve İlbay'ın sırrını şimdi Begüm Hatun biliyor. Ve bence arkadaşlar Begüm Hatun bir hain olarak ölecek arkadaşlar. Bir bey olarak ölmeyecek ve İlbay'la da evlenmeyecek. Belki İlbay falan kullanıp bir ihanet edebilir Osman Bey arkadaşlar.
Burada hala çok ipucumuz yok. Ben önceden söylemiştim. Biraz ipucu buldum arkadaşlar ve bu evlenme aralarında bir şey olduğunu bu ipucular kanıtladı arkadaşlar. Fragmanın geri kalanında da biz Oba'nın zehirlendiğini görüyoruz. Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un gelmesiyle zehirlendiğini görüyoruz. Bu zehri de Alaaddin Bey bir türlü çözecektir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olup like tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim.